Hepinize selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile beraber tekrar karşınızdayım. Yaklaşık 2-3 aydır YouTube kanalıma video yükleyemiyorum. Beni Instagram'dan takip eden arkadaşlar biliyorlardır. 2-3 ay önce bebeğimiz dünyaya geldi. Bu süreçte de bebekle uğraştık. Yani video çektirtmedi bana evde. Hadi video çekeyim diyorum, bebek ağlıyor, işte bebek acıktı falan, bebek uyuması gerekiyor, gitar çalamıyorum. Bu gibi sebeplerden video çekemedim. Kanaldan o kadar uzaklaşmışım ki yani bu videoyu çekerken bile şöyle düşündüm. Ya ben nasıl video çekiyordum? Video çekerken neler söylüyordum? Nasıl bir konuşma yapıyordum? Yani bayağı bir afalladım. Biraz da böyle doğaçlama bir video olacak. Geçenlerde araç kullanırken Oğuzhan Koç'un Bulutlara Esir Olduk parçasını okuyup hikayemde paylaşmıştım. Arkadaşlardan da istek geldi. Hocam bu parçanın gitar dersi gelebilir mi şeklinde. Ben de sizler için bu parçanın gitar dersini çekmeye karar verdim. Videoya başlamadan önce hemen aşağıdan kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Beni ayrıca Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Oradan günlük hayattan ya da gitarla ilgili çeşit çeşit videolar paylaşıyorum. Evet, hazırsanız şimdi derse geçelim. Parçada kullanacağımız akorlara bakalım. EM akoru kullanacağız. AM akoru var. DM, G akoru, C akoru var. Bir de F akoru var arkadaşlar. F akor bareli bir akor olduğu için bareli akor basmakta zorlanıyorsanız, yani F basamıyorsanız F akoru yerine alternatif olarak Fa maj 7 akoru kullanabilirsiniz. O da şu şekilde. Ben parçada F kullanacağım. Siz Fa maj 7 kullanabilirsiniz. Parçada kullanacağımız ritimle devam edelim. Van, Bursa, Van, Bursa, Ankara ritim kalıbını kullanacağız. Hemen gösteriyorum. EM akorunu da gösterelim. Van, Bursa, Van, Bursa, Ankara, Van, Bursa, Van, Bursa, Ankara. Ok yönleriyle tarif edelim. Vur, çek, çek, vur, çek, çek, vur, vur, çek, vur, çek, çek, vur, çek, çek, vur, vur, çek. Biraz daha yavaşlatıyorum. Vur, çek, çek, vur, çek, çek, vur, vur, çek. Hazırsanız şimdi parçaya giriş yapalım arkadaşlar. Parçayı benle beraber çalıp söyleyebilirsiniz. Parçayı baştan sona söylemeyeceğim. Baştan sona söylediğim zaman telif hakkına giriyor. Bazı yerleri mırıldanarak geçeceğim. Oraları siz benim yerime söyleyebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım.
Yine yaz bitti, biz göremeden güneşi, bulutlara esir olduk. Büyük sandıklara koyduk. Evet arkadaşlar, orada bir G geçişi var. Yani bir sonraki akor için geçiş yapmış şu şekilde. Nereden alalım? Şuradan alalım. Kararıp gitti yıllarım bilemeden neşeyi, büyük sandıklara koydu. Sonra devam ediyoruz. Gelen olmadı yerine. Arkadaşlar burada da D, M ve G'de ritmi ikiye böldüm. Yani bir ritim içerisinde iki akor yaptım. Tekrar çalıyorum. Gelen olmadı yerine, kimse sormadı. Koca boşluk niye? Bu rüyayı bir gün gidebileceğine. Aynı şeyi yine burada da yaptım arkadaşlar. Bu rüyayı bir gün gidebileceğine. Evet, pardon. Nakarata geçiyoruz. Yokluğunda yine yüz çevirdim aşka deme. Güz geçirdim onca. Rüzgarı vurunca derbeder oldum. Arkadaşlar burada da birer kere G, F yapıyoruz. G, F. Sonra yine başa dönüyor. Yokluğunda yine yüz çevirdim aşka.
Sonunda bahar yok artık. Arkadaşlar parça gördüğünüz gibi bu şekilde. Parçanın tonu normalde sol minör. Yani şu şekilde. Yine yaz bitti biz göremeden. Orijinal tonda çalmak isteyen arkadaşlar varsa, yani biraz daha ileri seviye çalan, bare basabilen arkadaşlar varsa internette zaten akorları var GM üzerinden. Bu akorlara bakıp Oğuzhan Koç'un şarkısını açıp onunla beraber çalıp söyleyebilir. O şekilde daha iyi olabilir. Ama gitara yeni başlayan arkadaşlar benim gösterdiğim tonda çalarsa onlar için daha verimli olur. Kanalımı ilk defa ziyaret ediyorsan ve bu tarz gitar dersi videolarından haberdar olmak istiyorsan hemen aşağıdan abone ol butonuna basıp bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Emeğe saygı adına videomu beğenirseniz ve küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Sizin destekleriniz gerçekten çok önemli. Bazı arkadaşlarımız videoyu izleyip hemen abone olmadan ya da beğenmeden çıkıyorlar. Yani üzülüyorum bu duruma gerçekten. Çünkü bir video kolay çekilmiyor. Bunun çekimi var, montajı var, yüklemesi var vesaire. Ben de belli bir zaman ayırıyorum. Bunun karşılığı adına videoyu beğenip kanalıma abone olursanız ve beni desteklerseniz çok sevinirim. Ve ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Instagram'dan da çeşitli videolar paylaşıyorum. İşte hikayeler, postlar, gitarla ilgili, kendi özel hayatımla ilgili. Oradan da takipleşebiliriz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bebeğimiz izin verirse, müsaade ederse bundan sonra video çekmeye devam edeceğim. En kötü ihtimalle haftada bir video paylaşmaya çalışacağım sizler için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.